Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta görev yapacağız. Yeni hesabımda kanalıma abone olup like etmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Önceki videomda arkadaşlar görev şeyini açtım. Şimdi oradaki görevleri yapacağız arkadaşlar. Bu videom, bu böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam tamına on like atmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar en çok görevi olan Colt. Bir de tek hesaplaşmada on beş düşman yok etme, beş maç. Tamam. Tek hesaplaşmada öyle yapacağız. İşte tek hesaplaşmada düşman öldürüp beş maç kazanacağız. Mega kutuya ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Karakter çıkar belki. Çünkü bu Tomar yedi yüz elli üç. Ne olacağı belli olmaz. Aldım aldım aldım. Şimdi seni yedim lan. Hop. Yükümü almak neymiş? Gör. Da isabet edemiyorum. Anam öldürdü. Abi ya. Ama öldüremedim ki. Öf. Ne? Hasar vermek de var. Evet, Colt'la hasar vereceğim. Tamam. Hem hasar vereceğim hem de çift hesaplaşmada düşman falan öldüreceğim. Güzel. Bir sürü görev yapmış oluyorum. Nita'yı alacağım arkadaşlar. Polisler her yerini sardı. Ne teslim olursun ne de... Oha! Ya abi bu ne ya? Öf. Neyse yine oynayalım. Abi niye yeniliyoruz? Öf. Bak bunu alacağım bak. Bunu da yenilirsem artık yok. Ha. Allah'ım sonunda. Tamam. Şöyle. Öldü. İkinci kilimiz. Şöyle bir üçüncü kilimiz de gelebilir mi acaba? Geldi. Üç, üçüncü kill. Dördüncü kill.
Dördüncü kill. Bir dakika, ben iki kişi mi öldürdüm? Bilmiyorum onu. Beş de olabilir şu an. Ya dört ya beş. Lan. Diğerleri nerede? Tamam. Ya dört ya beş şu an. Kazanacağız bence. Kaç yüklü o? Aa, bir yüklü. Şöyle önümü açtım. Ya beşti ya da dörttü. Şimdi altı olacak. Ya altı ya da beş olacak. Gel ya. Kaçıyor bak. Yenemeyecek, yenemeyecek. Tamam. Şimdi ya beş ya da altı. Ya beş ya da altı. Uf, altıymış. Onu da yenmişim. Güzel. İyi. Şimdi tamam. Mega kutuya ulaşacağım bence. Çünkü şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Bakın mega kutuya ulaşabilirim. O yüzden birazcık daha maç yapayım. yapayım. Ben az görev gelecek zannettim. Bir sürü görev geldi. Bak çok iyi oldu yani. Herkes Rosa seçiyor. <clears throat> Bende Rosa yok. Tek El Primo'm var kutudan çıkan. Bunlara maşallah her şey çıkmış. Hop. Neredesin? Hayır. Hayır. Abi. Otomatik basmak ya. Otomatik basmayacağım bir daha. Abi kutuya attı ultiyi. Ya Rabbim ya. Tövbe tövbe. Kutuya attı ultiyi abi. Allah senin belanı versin ya otomatik basmak. Of. Barley var. Selamünaleyküm. Hop. Bir kilimiz. İkinci kilimiz gelecek bence. Aha, herkes ölüyor. Ben kutu topluyorum. Birinci kilimiz. İkinci kilimiz. Hop.
Seni ben alacağım bak. Başkasına gitme, tamam mı? Lan o beni alacak. Abi adam. Heh, ikinci kilimiz. İyi, ikinci kill. Aha, gel buraya. Üçüncü kill. Dördüncü. Neredesin? Şunu alayım. Aha. Oo. Dördüncü. Sekiz yüklü. Evet. Dördüncü kilimiz. Arkadaşlar dört kill aldım bu sefer. Çünkü bunu da az aldım. Niye az aldım acaba? Beş kill almam lazım. Sonra bir görev tamamlanıyor. Herhalde. Bak Colt'la iyi görev yapabiliyorum bak. İyi güzel görev yapıyorum. İyi birinci oluyoruz hep işte. Yani hep değil. Bazen boş yere yeniliyoruz. O kötü oluyor. Mesela şimdi oh ölecektim. Birinci kilimiz. Hop. İkinci kilimiz. İkinci. Üçüncü. Üçüncü. Hadi be. Heh. Gel. Dördüncü. Dördüncü. Nita'ymış dördüncü. Beşinci Nita. Tabi öldürebilirsem. Ha öldürdüm tamam. Lan otomatik basma. Beşinci kilimiz bu mu olacak? Kaçıncı olacak ben unuttum. Hop. Ay. Öldürüyordu bak. Ultisi dolarsa öldürebilir. Benim ultim. Aa. Beşinci kilimiz herhalde. O görev tamamlandı mı? Beşinci kill mi? Evet, beşinci kilimiz. İki görev tamamladık. Ah çok az kalmış. Neyse yaparız. Bakalım kaç? beş yüz on. Of, iki kademe birden atladık. Of. İyi. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi oynayalım biraz daha.
Bam bam bir bam bir bam bam. Şekerci Sandy'yi ben çok beğendim arkadaşlar. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Aha Rosa. Çevrim dışı. Ah be. Niye ben geldiğimde A F K'ydın ben yokken? Ben geldim A F K'lıktan çıktın. Ulti zamanı. Birinci kill. Aa, kill saymam artık gerek yok. Çünkü kill sayımız bitti. Kill şeyimiz bitti. Şimdi kazanmaya odaklanmalıyım. Hop. Gel. Gale mıdır nedir? Heh. İsmi Gale. Gel buraya Gale. Oha. Adam iyi öldürdü ama dördüncüyüm, o yüzden yine kazanmış oluyorum. Evet. Aha bir görev daha tamamlandı. Bir tane daha tamamlayacak ve bir tane daha tamamlayacak. Of. İyi hasar vermeliyim. altmış bin hasar. Oha. O kadar çok veremem ki. Kademe atlayamıyoruz. Evet atlayamıyoruz. Neyse. Şimdi diğer görevlerimizi yapalım arkadaşlar. Kazanmalıyım ve hasar vermeliyim. Hasar vereceğim ben ilk başta. Hasar ver. Tamam. Tamam. Oldu. Kesin adam beni hile sandı. Ama nereye gideceğini tahmin ettim. Burada birisi yok. Yük toplayayım ki daha çok hasar vurayım. O koltuğu alabilir miyim bilmiyorum. Paris. Gel buraya. Of of. Paris sakin. Oraya bir ulti. Ah be. Nereye attım be ben ultiyi? Hadi. Bak hasar veriyorum. Ama ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Oha. Sakin kardeş. Ah be. Pavle. Beş yük oldum. Pavlesini alabilirim artık. Nasıl sıkıştırdı?
Ah be. Abi Bull hiçbir şey yapmadan kazandı. Neyse. Aa, bu görevimiz tamamlanamadı. Colt'ta on altı bin ne hasar verecek. Ve büyük kutumuz açıldı. Mega kutu açılacak birazdan. Ee, ben savaş topunda şey yapacağım. Hasar vereceğim. Bir sürü daha görev var. Onları da yapacağız. Uf, iki Colt. İki Colt belki yenebiliriz de bunlar A F K. Oha, öldürdü. Abi A F K. A F K gelmesin ama. Baksana A F K hepsi. Ay. Hareket etmiyorlar. Şimdi ben gole gidiyorum. Gol. Ve gol. Oha, o nasıl öldürüyor be beni? Öldürmesi imkansız. Bu Elis deli mi? Çünkü bence deli. Şöyle. Hop. Gol değil. Lan. Uf uf. Onur Furam öldürdü. Ben öldürdüm. Bak boş yere ulti attı. Ultinin kıymetini bilmeli. İnternetim gitti ve gol attı. Tamam. bir sıfır. Colt iyi oynuyor. Diğeri Barley hiç iyi oynamıyor. Baksana öldürmüyor bile. Oo. Kazanmamız zor bence. Daha doğrusu imkansız çünkü tek oynuyorum. Tek oynayınca imkansız olur. Gol attı. Atsın bana ne aman. Biz hasarımızı verdik. Biz hasarımızı verdik değil mi? Of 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 verememişiz. Abi ya. Nasıl veremiyorum? Papiu. Hop. Tamam. Oha, Leon varmış. Daha yeni fark ediyorum be. Ay, internetim gitti. Leon gol atarsın değil mi? Oha! Surge de var. Abi biz kazandık. Surge Leon var. Onlar da Barley, Rosa, Colt. Yani kim kazanıyor belli oluyor. Ama belki inebilirler çünkü bizdekiler biraz aptal. Surge sadece iyi. Ama adam adını öyle yapmış. Surge çıkmış. Ben de öyle yapacağım. Ama ben de şey yaptım. Ama ismimi değiştirebilirim. Yok ya, değiştirmeyeceğim ben.
Belki başka zaman başka bir hesap açarım. Da şimdi biz gol de atamadık. Oynayamıyorlar çünkü. Bu kaç kupa diye bakacağım bak. Surge kaç kupa öyle göre. Yok öyle Evtep işte Uvtep diye ismi koyacağım. İnternetim gitti ve gol. Tamam. Kaç kupa? yüz bin kupa falansa yapacağım direkt resmen. Direkt değil de. Yani bu hala Tomar yedi yüz elli üç diye kalacak. Başka bir zaman yapacağım. Ultim gitti. Ay ultim gitti diyorum. İnternetim gitti. Takmışım ultiyi. Oo. Hadi. Aferin Surge. Uzaylı bebe. Uzaylı bebe. Aferin. Tamam. Uzaylı bebeği yendik. Of, küçük kupa varmış. Bir de on iki yaptık. Tamam, beş yüz. Bu görevimiz de bitti. beş yüz aldık. Bu şimdi bu resmen kutu açılma videosu olacak. Ay büyük kutuyu da açsam mı ki? Açayım bence ya. Hmm. Küçük bir görev var mı kısa? Hmm. Yok ki. Neyse ya, boş verin. Şimdi kutu açılma videosu geliyor resmen. Karakter çıkmalı bak. elli paramızı alalım. Bir dakika. Çıkacak, çıkması istediğim karakter Leon. Dene. Şimdi ben bir kez başka bir hesabım vardı. Onda şöyle bir şey yapmıştım dün. Bir dakika. İlk başta buna vuracağım. Buna. Bütün robotları bir kez vuruyoruz. Ultimiz doluyor. Tamam mı? Şimdi şuna da dibinden vuracağım bir tane. Tamam. Vurdum, ölmeyeceğim. Heh, tamam. Buna da bir tane vuralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya geliyoruz. Ultimizi basıyoruz. Etrafına geziniyoruz. Böyle. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Kutuları açmaya başlıyorum. Hadi bakalım. İnşallah olur. Çıkmadı. Öf, olmayacak mı ki? Çıkmadı.
Çıkmadı. Allah Allah. Hadi gözlerimi kapıyorum şu an. Çıktı mı? Açtım. Allah Allah, niye çıkmıyor be? Oo, çıkmış, Poco çıktı. Yes, Poco'muz oldu. Ama çok sevinmedim. Çünkü karakter gelmedi çok. Çıkma oranımız kaç? Bakayım be. Çünkü çıkmadı ya. İki karakter falan çıkar sandım ben. Efsanevi oranımız bayağı. Çok var. Ender savaşçımız yok daha. Allah Allah. Poco'muz ve Bull'umuz da var. Karakterleri bir yükselteyim ben. Tamam. Şimdi Bull'u da yükseltelim. El Primo'yu da. Tamam. Ben bir büyük kutuyu da açacağım be. Hadi yaparız. Şimdi hmm, bir dakika. Görevlere gir. En kısası Shelly on beş düşman yok et. Yok ederim. on beş tane düşman. Gelsinler öldüreyim. Bir. Kilimi çaldı pislik. Maalesef ulti atmalıydım. İki. İki kilimiz. Abi kill al. Heh, üçüncü kilimiz. Üçüncü kilimiz. Üç kill aldık. Tamam, üç kill. Şimdi yine basalım. Şöyle. Hmm, kaçıncı kilimiz olacak bu? Bir dakika. Üçüncü kilimizdi değil mi? Evet. Ah be, onu ben alacaktım. Adamlar artistik taslamak için şey yapıyorlar. Gol atamıyorlar. Hiç kill alamadım bu maçta. Maç bitti ve kill alamadım. Puh. Hiç kill alamadım hiç. Çabuk olmalıyım arkadaşlar. Aslında beş maç kazan olacak bence. O olana kadar beş maç kazan olacak bence. Çünkü kill alamıyorum. Oha, Sprout ve Jin.
Tak tak tak. Birinci kilimiz. İkinci. Ne? Vurmadı bile. Beşinci, dördüncü mü ne kilimiz? Ultimi atmadım ama. Hah tamam. Dördüncü kilimiz. Birisi daha gelsin. Ultimi yapıştıracağım yüzüne. Tak. Beşinci kilimiz. Altıncı kilimiz. Ah be, atamadım. Attım mı ultimi? Bence atmış sayılacak. Atmamış sayıldı. Altıncı kilimiz mi ne şu an? Yedinci mi ne? Gol attı. Hemen gidelim. Onuncu mu ne şu an? On bir herhalde. Bakalım kaç kill şu an. Hemen bakmalıyız. Bakalım. Aa, on birinciymiş evet. Şimdi bu maçta dört kill alırsam ikisi de bitecek şimdi. Tamam. İkisi de bitecek şimdi. Tabii beş kill alabilirsem. beş kill almalıyım. Biraz zor olacak. Birinci, ikinci. Gol atmayacağım. Üçüncü. İki kill daha. Gel. Dördüncü. Bir kill. Son bir kill. Sonra gol atacağım. Hadi G, G S Elif mi? Fenerbahçe ol. Aha. Bitti. Of. Ama adamlar şu an bizi yenebilir. Yani o yüzden dikkatli olmalıyım. Çabuk çabuk. Gol atmalıyım. Hadi be. At golü. Oho. Oo, gol attık. Yeah. Bir golümüzü attık. Ultim nerede oldu be? Bug'a girdi herhalde oyun. İkide bir ulti kullanıyorum çünkü. Hadi. Lan niye almadın topu? Top içimden geçiyor benim. Niye?
Hadi at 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 at. At golü, at at. Atsana ya. Oo. G S Elif de yok. Bu adamın ismi ne? İsimsiz de yok. İsimsiz ismi. İnternetim gidiyor. Hala ismine üç soru işareti koymuş arkadaşlar. üç soru işareti koyunca isminiz gözükmüyor. Hadi be. Bana top gelse direkt atacağım. Mesela bak. Olmadı mı? Ah be. Atacaktım az kala. Of. Gol yemeyin bari lan. Ama yiyecekler. Ben biliyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Hemen. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Ah be, diğeri açılmıyor. Neyse, o savaş kutusuymuş. Hadi. Çıksın be karakter. Çıkmadı. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize görüşürüz ve bay bay.